Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersteki ilk sorumuz şöyle. Beden eğitimi öğretmeni Kubilay dikdörtgen biçimindeki okul bahçesini 4 dikdörtgen bölüme ve her bir alanı bir spor dalına ayırmıştır. 4 dikdörtgen bölüme ayırmış. Farklı renk kullanalım. Şimdi pardon. Geri alalım. Şimdi şöyle çizdiğimizi varsayalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam mıyız? Şimdi burada bu spor dalları futbol, basketbol, voleybol ve handbol. Bu bölmelerin alanları 600 metrekare. Tüm branşlar içinde en az handbol için ayrılmıştır. 80 metrekare. Burası olsun yani. Futbol ayrılan alan metrekare cinsinden bir tam sayıdır. Tamam. Futbol ayrılan alan burası olsun. 1200 metre. 1200 biraz yani bir önceki derste yaptık tabii ki. 400 çarpı 3 olduğu için 20 kök 3 olacak burası. Şimdi diyor ki tamam, bunları yaptık. Futbola ayrılan alan metrekare cinsinden bir tam sayıdır ve basketbol ve voleybola ayrılan toplam alandan daha fazladır. Şu ikisinin toplamından daha fazla olacak. Peki tüm alan ne kadar? 600. 80 çıkardık. 520. 522'ye bölersek 260 mı çıkar? Demek ki bu ikisi toplamından 260'tan daha fazla olacak. Tam sayı olacağı için bu kök üçlü bir şey olacak. Kök 3. Kök 3 bir şey olacak. Mesela bu olmaz. Bu da olmaz. Kök üçlü bir şey olur mu? Olur mu kök üçlü bir şey? Olmaz. Bu olur, bu olur. Bu ikisi olabilir. Kök 3'le bir şey çarpacağız. Çünkü tam sayı diyor ya, tam sayı olması için kök içinden çıkarmamız lazım 1200'ü. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 3. 3 kere 20 60. 60'ın katı olacak. 260'tan fazla olacak. 60'ın katı olacak. 60, 120, 180, 240, 300. Yani 5 kök 3 olur arkadaşlar. Evet. Çünkü neden? Basketbol ve voleybola ayrılan toplam alandan fazla. Yarısı olsaydı 260, 260 olurdu. Doğru mu? Madem fazlaysa o zaman 300 olacak. 60'ın katı olacak çünkü. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 3 olur. 3 kere 20 60. 60'ın katı olacak. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Bu dersteki ikinci sorumuz şöyle. ABC üç basamaklı bir sayıdır. Meryem kök ABC sayısının herhangi bir rakamını silip geriye kalan iki basamaklı sayının rasyonel veya irrasyonel olma durumunu inceliyor. Yani irrasyonel. Tamam, peki. Yani 625, 6'yı siliyor, 25 o eyvallah. 2'yi siliyor, olmuyor. Yani silmiyor aynen.
Yukarıdaki örnekleri verilen sayıların her biri için Meryem ikişer kere rasyonel ve irrasyonel yazmıştır. Tamam. Buna göre Meryem aşağıdaki sayılardan hangisini incelerken bir kere rasyonel, 3 kere irrasyonel yazacak? O zaman bakın bir kere rasyonel, 3 kere irrasyonel yazacaksa o zaman sayının kendisi irrasyonel olması lazım. Sayının kendisi irrasyonel olması lazım. Yani kök dışına çıkmayan bir şey olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman anlatabildim mi? Yani yoksa olmaz yani. Şimdi o zaman bu olamaz. 16'nın karesi. Doğru mu? 361 de olmaz. 19'un karesi. Anlaştık mı burada? Şeye baksak şimdi. 175 bir tane, yani 3 kere 1 kere rasyonel, 3 kere irrasyonel yazacak. 175 irrasyonel. 1'i silsek irrasyonel. 7'yi silsek 15 irrasyonel. 5'i silsek her zaman irrasyonel. Yani yapacak bir şey yok. Ama burada kök 429 irrasyonel. 4'ü sildik, kök 29 irrasyonel. 2'yi sildik, kök 49 rasyonel. 42, 4'ü sildik, 2'yi sildik, 9'u silsek kök 42 irrasyonel. Görüldüğü üzere 3 tane irrasyonel, bir tane rasyonel. Buradaki püf nokta 3 kere irrasyonel, bir rasyonel yazacağı için sayının tam kare olmaması gerektiğini anlayıp B ve C şıklarını elememiz gerekiyordu. Sayının püf noktası sorunun püf noktası burada. 3 kere irrasyonel, bir irrasyonel rasyonel yazacaksak o zaman sayı tam kare olmamalı, kök dışına çıkmamalı. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste inşallah yeni sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.